Özellikle ucuzluk marketi diye bilinen bazı zincir marketler nedense tüketicilere sunulan temel bir takım ürünlerde, gıda ürünleri başta olmak üzere adeta müşterek fiyat belirliyorlar. Geçtiğimiz yıl yumurta fiyatları çok arttı. Yumurta deyip geçmeyin. Dar gelirlerin yegane hayvansal protein kaynağı yumurta. otuzlu yumurta on yedi lira, on altı lira, on sekiz lirayken bir de baktık ki hepsinde yirmi dokuz doksan oldu. Çok ilginç bir gelişme daha oldu. Bir süre sonra kamuoyundan gelen tepkiler, denetlemeler vesaire hepsi birden yirmi iki doksana düştüler. Ya dört market, dört tane zincir market, on binlerce mağazası var bunların. Dördü de yirmi iki doksan olur mu? Neden biri yirmi üç değil, biri yirmi dört, biri yirmi iki değil? Ve bize gelen bilgilere göre aralarında ortak WhatsApp grubu oluşturmuş bu marketler. Dar gelirli insanlar bunlar ucuz diye tercih ediyor ama bakın bu yapılan nedir? Bu yapılan Rekabet Kanunu'nun ihlalidir. Rekabet Kanunu dört bin elli dört sayılı yasadır ve dördüncü maddesi der ki e, rekabeti engelleme, bozma ya da kısıtlama amacını taşıyan bu etkiyi doğuran ya da doğurabilecek nitelikte olan teşebbüsler arası anlaşmalar, uyumlu eylemler ve teşebbüs birliklerinin bu tür karar ve eylemleri hukuka aykırı ve yasaktır. Net. Bunlar nelerdir diye saymış burada. E işte satış fiyatının fiyatı oluşan maliyet, kar gibi unsurlarla her türlü alım ya da satım şartlarının ortak tespit edilmesi. Bize satılacak ürün, tuvalet kağıdı mı? Hepsinde aynı. Yumurta mı? Hepsinde aynı. Zeytin? Hepsinde aynı. Burada incelenmesi gereken bir grup, durum var. Rekabet Kurumu ciddi olarak konuya eğilirse mutlaka ağır yaptırımlarla karşı karşıya kalırlar. İşin can yakıcı tarafı bunların müşterileri genellikle alt gelir grubundaki insanlar. Şu pandemi sürecinde esnafımız dükkanını kapattı. Bir kısım insanlar işini kaybetti. Bir kısmı kısa çalışma ödeneğiyle evden çalışmaya devam etti. Ve bu noktada gıda fiyatları artışını sürdürüyor. Bakın şimdi süt fiyatları dokuz liraya on liraya dayandı. Niye? Ben size söyleyeyim. Üretici yani çiftçi iki yıldır aynı fiyatı uyguluyordu. Gübre ve yem fiyatlarına gelen yüzde yüze yakın artışlardan dayanamadı. yüzde yirmi altı zam yaptı. Onun yüzde yirmi altı zammı demek yani e, sütü kendisi üç liraya veriyor. Biz onu üç katına alıyoruz dokuz liraya parakende. Bu nedenle neden aynı fiyatlar, neden gıdada yüksek kar marjı diye sormak en doğal hakkımız tüketici olarak. Biz Ticaret Bakanlığı'nın, Rekabet Kurumu'nun harekete geçip eylem birliği içinde olanlara yaptırım uygulamasını ve bunları ifşa etmesini istiyoruz. Geçmişte bir ayakkabı firması çok tanınmış, bütün A V M'lerde mağazaları olan ayakkabı firması getirdiği ayakkabılar bir kız çocuğunun ayaklarını zarar verip hasta ettiği için o firmayı ifşa edince Ticaret Bakanlığı tüketici en büyük cezayı verdi. Onun dükkanına, mağazasına gitmedi ve o firma artık Türkiye'de yok.